Çay içelim de öyle gidelim.
Ülkemizin nüfusuna baktığınızda yüzde yetmişi deprem bölgeleri üzerinde yaşıyor. Aynı şekilde bölgesel olarak baktığınızda çok fazla sel ve heyelan riski altında bulunan yerleşim yerlerimiz var. Dolayısıyla biz depremle, selle, heyelanla yaşamayı öğrenmek zorundayız. Biz e, iş yapmaktan imtina etmeyiz, hizmet etmekten imtina etmeyiz. Yapılması gereken, taşınması gereken ne kadar konut varsa, ne kadar e, ıslah işi varsa belediyelerimizle, ilgili tüm bakanlıklarımızla birlikte vatandaşımızla el ele yapmak istiyoruz. Dereli'deki çalışmalarımızı başlattık. En geç bir yıl içerisinde yeni Dereli'yi inşa edilmiş şekliyle iki bin yirmi bir yılı bitmeden de vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Yorulduk e, ama huzurluyuz, mutluyuz. Yani vatandaşımızın o gülen yüzünü e, görünce e, yeniden motive oluyoruz. E, İnşallah e, yeni projelerimizi yaptığımızda daha da mutlu olacağız. Bizim burada işimiz ne zaman biterse o zaman ayrılacağız. Biz gitsek dahi ekibimiz sürekli burada e, vatandaşımızla, vekillerimiz, belediye başkanlarımız, kaymakamlarımız birebir süreci takip edeceğiz. Ha, bak gel Sıla, bisikletin geldi bak.